Herkese selamlar. Bir önceki pazarlama, hani kendi kendine MBA serimizdeki pazarlama videosundaki çerçeveleme kısmında hani büyük bir günah olduğunu, günahlardan birisi olduğunu açıklamıştık. Bu videomda ise kendimle alakalı olan, yani hani dedim ya benim de böyle anılarım var. Bunun ne kadar sıkıntılı olabileceğini anlattığım bir video çekeceğim. Hani birazcık da o konuyu ele almak istiyorum. Şimdi çerçeveleme dediğimiz şey gereksiz detaylardan kaçınmak, vurgulanması gerekenleri vurgulamak, geri kalanını karıştırmamak. Birazcık karıştırmamak. Çünkü bizim ülke, özellikle bizim ülkemizde ki insanlar ottan boktan nem kapan insanlar ve bundan mütevellit de ticaretten çok kolay cayan insanlar. Ha, bir ürün bozuksa gidip de sağlam demeyin. Ondan bahsetmiyorum. O ticari ahlaksızlığa giriyor. O değil. Şöyle bir şey. Bende şimdi bir tane 99 model Renault vardı. Şimdi ben onu satmaya çalışıyordum. Neyse. Açıklamaya yazdım. İşte yağ yakması yok, duman üflemesi yok, bilmem nesi yok falan böyle. Hani diğer ilanlardan bulduğum şeyleri şey, hani sorunsuzdur yaz değil mi? Hani sorun yok. Ya zaten anasını satayım, yürümeyen bir araba olsa ona göre sorununu yazarsın. Adamlar arıyor. E işte bu önden kaza yaptı mı? İşte bu arabanın motorunda bu sefer şimdi şey, pistonda bilmem ne var mı? Yatağında bilmem ne var mı? Hani yazmışım her şeyini. Şimdi ya mesela yatağı yazmamışım. Diyor ki birader diyor şu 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 sorunları yok yazmışsın. Yatak mı sardı yoksa araba? İşte yürüründe bir sorun yok da alt takımından takır tukur ses mi geliyor? Şimdi fiyatı ucuz bir araba olduğunda zaten otomatikman şey oluyor. Ne derler ona? Çok telefonunuz çalıyor. Birader işte bu klima yok yazmıştım bir de açıklamaya. Zaten klimasız araba. Gerçekten klimasız. Hani klimasız olduğunu vurgulamak için zaten onu yazmıştım. Birader kliması mı yok? Bu arabanın klima sistemi mi bozuk? Lan resimlere baksan zaten göreceksin klima olmadığını. Ama olmaz. Bakmak yok, bakmak yok. Açıklamaya böyle bir göz atıyorlar. Ondan ha. Yağ eksiltme sorunu yok. Biri kalktı aradı. Birader yağ eksiltme sorunu yok diyorsun da bu işte bir tane karışım varmış. Motor yağını onu koyuyorlar. Onlardan koyduğunda öyle mi kestin? Lan anasını satayım, ne alaka? O gün öyle bir şeyin varlığını ben öyle çözdüm.
İşte contası montası yanık değil yazdım. Yani diğer taraflarda yazdık, gördük. Her şeyi ekledik anasını satayım ilan. Birader daha önce bu conta yandı da sonra sen buna bir kere de hararet gösterdin de hani onu mu örtbas etmeye çalışıyorsun? Bak gece oluyor, sabah oluyor, arıyorlar bak şimdi. Ulan bakıyorum şimdi. Gelen yok, giden yok. Tuhaf tuhaf adamlar geliyor şimdi, tamam mı? Dedim sikerim ananızı artık ama yani. Bak bir çıldırdım. Çünkü arıyorlar. Ya kardeşim sorunun yok işte. Kaldırdım anasını. Her şeyi kaldırdım. Yok işte hani onlar soruyor. Onlara yok diyorum ya. Sonra bir de onlara ekliyorum anasını. Adam bu sefer diyor birader diyor şanzımanda sorun yok yazmamışsın. Şanzımanda mı sorun var? Beni 6000'lik etme. Ya arkadaşım ne alaka? Ne alaka ya? Ne alaka? Neyse. Bak sinirlerim hatırladım ya, sinirlerim gene yükseldi. Anasını satayım. O zaman tabii bakıyorum ulan. Dedim ki ulan bu galericiler bu işi nasıl yapıyor? Bu galericiler bu işi nasıl yapıyor? Yazmış adam. Yürür vaziyette. Ya da hiç yazmamış. Belli zaten o araba normal araba kategorisindeyse yani satılık. Yani yürür vaziyette. Kimisi yazmış yağ atma, duman üfleme vesaire yok. Falan filan böyle. Tamam. Aldım. Hemen onlar gibi. Bütün detayları kaldırdım anasını satayım. Hatta arabanın açıklamasına da şunu yazdım. Arabayı bilen bilir, 99 model tek kapı Renault. Renault Megane. Renault Megane 1. Tek kapı. Sağ, hatta parantez içinde de yazdım. Sağında solunda birer adet kapı vardır. Çünkü benim telefonum o yüzden çalacağını biliyorum o an. Sağında solunda birer tane kapı vardır. Bakın burayı çok iyi dinleyin. Burayı çok iyi dinleyin. Çıldıracaksınız çünkü. Bu kadar da geri zekalı adam İzmir'de nasıl var diyeceksiniz. Ben İzmir'de bu kadar salak adamın bir arada olduğunu bilmiyordum. Ha, kendiniz bunu test etmek istiyorsanız gidin. Gerçi piyasanın hani dibinde işlem gören bir tane araba alın ve satmaya çalışın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu diyaloglar inanıyorum ki Audi A6, Audi A5, BMW, üst kalibre Mercedes'lerde falan geçmiyordur.
Neyse. Yazdık. Hemen diyaloglar değişti. Birader işte şu parayı vereyim. Birader zaten adam beni arıyor, diyor ki boya değişeniyle ilgili bir şey yazmadım. Adam bana şunu diyor. Birader zaten hani boya değişen yazmamışsın ama hani eski model araba. Onu şey yapmıyorum. Yağ atma, duman üfleme vesaire var mı? Bir anda hani mantıklı sorular gelmeye başladı. Açıklamada 2-3 satır zaten. Bakın. Dangalan biri aradı. Umarım trolldür. Umarım trolldür. Birader sağındaki ve solundaki kapılardan birini iptal mi ettin? Yerine macun mu çektin dedi. Ulan anasını satayım. O kadar ustaydım da gidip de Renault Megane 1'e mi biniyorum? Be amına kodum. O kadar ustaydım. Kapıları iptal edip spor araba gibi tek kapı yapıp kupe bir araba yapacak kadar ustaydım da artık en son sinirlendim. Sinirlendim. Dışarıdaydım. Çalıştığım yerdeydim. Dışarıya çıktım. Beyefendi, aynen böyle. Beyefendi, sizce o kadar usta olsam Renault Megane bir kupeye mi binerdim? Be amına kodum. Dedim. Adam da suratıma kapattı. Sonra tabii ben sövüyorum ama devam ediyorum. Adam telefonu kadar farkında değilim anasını satayım. Sövüyorum abi. Ya mantığa bakar mısınız ya? Umarım trolldür ya. Vallahi bak o zaman da soramadım. Sonra numaram engellemiş gerçi. O zaman soramadım. Merak ediyorum ya. Troll mü değil mi? Hala da merakımdır. Umarım trolldür. Bir insan bu kadar gerizekalı olamaz. Fabrika ayarında bir arabayı dört kapıdan tek kapıya, kupeye düşürebilecek kadar ustayım. Ama o zamanın parası, o zamanın piyasasıyla 30 binlik arabaya biniyor. Pe! Ve o arabayı sattım arkadaşlar. O arabayı sattım arkadaşlar. Hani mantıklı mantıklı sorular gelmeye başladı. 2 hafta böyle kafayı yedirttiler böyle saçma sapan sorularla. Ha onu da şey yapayım. 30 istiyordum. Sonra anasını satayım. Fiyatı 34'e çektim. Adam biri geldi dedi 29 vereyim dedi. Neyse bir tane bir şey çıktı şey olmayan. Ha şey noter muhabbeti. Adamın nakit noter şeyi. Birader ben veririm dedim. Sen para transferini yap. Ben veririm dedim gerisini. Yani 28.500'e gitmiş oldu. Zaten normalde istediğim fiyat 30'du. Zaten o pazarlık payı içindeyiz zaten.
Yani çerçeveleme önemli arkadaşlar. Bakın önemli. Önemli. Ondan sonra başka bir olay daha anlatayım. Hazır 10 dakika olmuş. Bizde öyle 10 dakika video olmaz. Bizde yok onu öyle 10 dakika yok. Bir gün bir bilgisayar satıyorum. Daha doğrusu bilgisayar parçası satıyorum. Anakart satıyorum. Yazdım işte açıklamaya. İşte çalışır vaziyette USB portları çalışıyor da bilmem ne de şöyle de böyle. Ethernet'i yazmamışım. Hay elimin ayarına sıçayım. Adam yazıyor. Ethernet arızalı demek ki 200 lira 100 lira veririm. Ya abi Ethernet arızalı değil ki. Ethernet arızalı değil ki. Ethernet'i nasıl test edeceğiz? Bende de o sırada kablo yok anasını satayım evde. Ethernet kablosu ben Wi-Fi kullanıyorum. Neyse. Kesin arızalı, sen bana arızalı mal kitlemeye. Anasını satayım gene o Renault'da yaptığımın aynısını yaptım. Sildim, sorunsuzdur yazdım. Adam geldi, gösterdim çalıştığını, verdim gitti. Ya böyle çok ottan böyle nem kapılıyor arkadaşlar ya. Siz oraya mesela bir şey yanlış yazmayın ya. Yazmayı görün. Kesin bu sorunlu amına koyayım. Ya sorun ya tamam bak. Ben öbür tarafı da anlayabiliyorum. Çünkü ortalık iç çakal sürüsü. İç çakal dolu. İnsanlar her şeyden şüphe duyuyor. Bu çok normal. Bu bizim Türk insanımızın ticari ahlaksızlığından ötürü süre gelen bir şey. Yani size şöyle bir şey söyleyeyim. Onu da başka bir gün anlatalım. Onu da başka bir gün anlatalım. Yani ben mesela birinden ben ya da başka bir gün anlatmayalım. Annemin arkadaşı araba satmış. 3 gün sonra şarj dinamosu gitti arabanın. Yani. Sonra arabanın tabii şarj dinamosu şeydi. Abi işte yani yaptırıverelim diye bıraktık anasını. 300 liralık şarj dinamosuna 750 lira para aldı. Hani bu ticari ahlak neresinde? Tabii ki de böyle kaypak orospu çocukları olduğu sürece piyasada tabii ki de ottan boktan nem kapar insanlar. Bu çok normal. Ama biz gene de çerçevelemeyi yapıp bunu uyarlayıp düzgün bir şekilde hizmetimizi vereceğiz. Bizim yapmamız gereken budur. Türkiye pazarlayıp Yahudi ahlakında ticaretimizi yapmak. Haydi herkese görüşmek üzere.